4,5 milyar yaşında dünyamız, dünyanın yaşından kalabalığız. Ağaçlar, bitkiler, ormanlar ve dünyayı paylaştığımız hayvanlar. Evimizde, sokakta, doğada, onlar da var bu dünyada. Bu şarkımız onlara gelsin, hep beraber söyleyelim neden. Bunlar vahşi hayvanlar. Kedi, kepek, kuş, balık Bunlar evcil hayvanlar. Karga, tilki, şahin, kurt Bunlar kurnaz hayvanlar. At, eşek, deve, kıtır Bunlar binilen hayvanlar. çok hayvan var ki hiçbirimiz sayısını bilmiyoruz. Hava suya toprağa iyi bakmalıyız çünkü onlarla paylaşıyoruz. Bunlar komik hayvanlar, kanguru, kurbağa, tavşan, fare. Bunlar neşeli hayvanlar. Horoz, inek, kuzu, bülbül. Bunlar şarkıcı hayvanlar. Balina, zürafa, fil Bunlar özgür hayvanlar. dünyada yaşıyorlar. Onlar da bir can taşıyorlar. Az var dili yok biliyoruz. Biz tüm hayvanları seviyoruz.